Tabii bizim Aksaray'ımız burada tarım ve hayvancılık sektörü ne kadar da sanayileşsek tarım ve hayvancılık sektörü geri plana atılacak bir sektör değil. Toplumun neredeyse nüfusunun %50'sinden fazlası köylerde ve kasabalarda yaşıyor. Bunların uğraşları da tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılığı bir arada yapan bütün üreticilerimiz hiçbir zaman sıkıntıya girmemiştir. Ama bunu tek başına yaptığında, sadece işte hayvancılık ya da sadece tarım yaptığında yıllar bazında sıkıntılara girmişlerdir. Ama ikisini bir arada yapan insanlar her zaman ayakta dimdik durmuşlardır. Çünkü tarım sektörü geriye gittiğinde hayvancılık ileriye gidiyor. Hayvancılık ileri gittiğinde de tarım sektörü geriye gidiyor. Ama ikisi birbirini dengeliyor. Böylelikle de sürdürülebilirliği sağlıyor. Tabii sürdürülebilirlik bizim tarım ve hayvancılıkta en önemli konulardan birisi. Devletimiz bu konuda üreticimize hem hayvancılık yapan üreticimize hem de tarımsal üretim yapan çiftçilerimize destekleri en azından biraz daha artırması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü desteklerimiz enflasyona yenik düşüyor. Verilen destekler girdi maliyetleri çok yükseldiği için girdi maliyetleri de dediğim gibi çok yüksek. Verilen destekler belirli bir noktada yıl sonuna geldiğimizde maalesef nokta ya da virgül gibi kalıyor. En azından bu destekleri her yıl enflasyon oranında artıraraktan gidildiği takdirde üreticimizi bir nebze de olsa destek sağlamış olur. Özellikle süt fiyatları ile ilgili dönemsel açıklamalar oluyor. Her 3 ayda ya da 6 ayda bir açıklama oluyor. Biz istiyoruz ki her şeyde enflasyona göre açıklama olduğuna göre bizim süt fiyatlarımız da enflasyon oranında sabitlensin. Her yıl biz bir sonraki ay kaç liradan süt parası alacağımızı, ne kadar alacağımızı, yıl sonunda ne alacağımızı ona göre hesaplar yaparaktan hayvancılığımızı daha ileri noktalara taşımamız gerekiyor. Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği, tavsiye ettiği bir fiyat var. Bazen bunlar çok yetersiz kalıyor. Şu anda Ekim ayı için 19.60 kuruş olaraktan yeni bir fiyat açıkladı. Çiğ süt fiyatı açıkladı. Ama maliyetlere baktığımızda maliyetlerimiz maalesef 21 TL gibi bir rakam oluşuyor. Şimdi arada açık var. Ya bunu devletimiz süt desteklerini artıraraktan tamamlaması gerekiyor ya da üreticiye ulusal tavsiye fiyatını 21-22 lira, yani en azından kar edebilmesi için 22 falan olması gerekiyor. Ama şu anda dediğim gibi 19.60 olaraktan belirlendi. Geçtiğimiz dönemlerde üreticilerimiz büyük sıkıntılar yaşadı. Sütün 13 lira, 14 lira, 15 lira alındığı fiyatlar oldu. Ve süt üreticilerimizin birçoğu batma noktasına geldi. Burada tabii sanayicilerin büyük payı var. Devletimiz bu noktada da yine çözüm noktası olaraktan süt tozu kotaları verdi bizlere. Biz de üretici adına o süt tozu kotalarını yaptırdık. Belirli bir noktaya kadar bizi taşıyabildi ama hani ne öldük Ne dirildik, sürünerekten gittik o dönem içerisinde. Şimdi yeni bir dönem girdi. Aslında sevindirici değil, çok kötü bir şey ama şap hastalığının olması. Şap hastalığı ülkemize girdiği andan itibaren neredeyse girdiği her bölgede %30'a yakın bir kayıp oluştu. Süt kaybı olsun, hayvan kaybı olsun. Bunun yanında da sütler azaldığı için şimdi arz talep meselesinden dolayı süt fiyatlarımız yavaş yavaş normallere gelmeye başladı. Buna üzülelim mi, sevinelim mi orası da ayrı bir konu. Yani ekonomik olaraktan baktığımızda müthiş bir ekonomik kaybımız var. Azımsanacak bir rakam değil. Yani müthiş bir kayıp. Tabii mevsimsel süt azalışının etkisi de var bu konuda. Hani önümüzdeki dönemler İnşallah daha iyi projelerle, daha iyi üreticiyi destekleyecek, üreticiyi daha iyi noktalara götürecek planlı, projeli en az 5 yıllık, 10 yıllık bir plan yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü üretici de en azından 5 yıl sonra ya da 1 yıl sonra neyle karşılaşacağını bilmesi hakkıdır diye düşünüyorum. Etin yetmesi için anaç lazım. Anaç olmazsa et de olmaz, süt de olmaz. Çünkü anaçtan yavru doğuyor. Yavrudan hem dişi hayvan hem erkek hayvan. Erkekleri besi yapıyoruz. İlk başta bizim yapmamız gereken anaç hayvanları koruyabilmek, muhafaza edebilmek. Eğer biz bunları muhafaza ettiğimiz takdirde, koruyabildiğimiz takdirde bizim ette, sütte sıkıntımız olmaz. Yani fazlalığımız olur, sıkıntımız olmaz. Fazlalığımız olduğu dönemlerde de zaten devletimiz gerekli süspansiyonları yaparaktan, süt tozu kotaları vererekten bunları bir şekilde absorbe ediyor. Et konusunda da tabii girdi maliyetleri yüksek olduğu için vatandaşa yansıyan kısmı, tezgahtaki kısmı çok afaki rakamlara ulaşıyor. Ama bizden çıkan kısım şu anda 430-450 lirada karkas fiyatı var. Markete gittiğimizde 1000 liraya yakın bir kısım var. Ya burada yani kim kazanıyor? Biz de şaşırdık. Yani bir kontrolsüz süreç var. Devletimizin bunları kontrol edip üretici de kazanmıyor. Burada en büyük kazancı sağlayanlar sütte de ette de aracılar. İnsanlara şunu diyorum ben, paylaşımcı olun. Paylaşımcı olduğunda herkes kazansın. Sanayici olmadan biz olmayız. Biz olmadan da sanayici olmaz. Bizim bu ortak birlikteliğimiz olmak zorunda. Hani burada da birini öldürürken diğerini yaşatmak değil amacımız. İkisini de yaşatmak. Bazı sanayicilerimiz bu konuda hassas davranıyor. Hani ortak paydaşta bulunmuyor. Ama bazı sanayicilerimiz var ki maalesef öldürüyor. Hep bana, hep bana vurdu mu hani derler ya alacanlı bırak. Alacanlı falan da bırakmıyor. Direkt öldürüyor. Çünkü bencilliklerden başka hiçbir şeyleri yok. Görmüyorum ben. İlerleyen süreçte de mesela süte ihtiyaç olduğu zamanlarda da o sanayici ya benden niye gidiyorsunuz? Niye benden kaçıyorsunuz? Ya sen aylarca bizi öldürdün, süründürdün. O üretici sende durur mu? Sömürdün yani. Sömürme. Ortak kazanç sağla. Devletimiz bu konuda zaten çalışmaları var ama çalışmalar biraz zamanında ve yerinde olmuyor. Biraz gecikmeli oluyor. O zaman da zaten üretici ölmüş oluyor. Hani bu konuda devletimizin denetleme konusunda çok hızlı hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Devlet Yapar, en iyisini yapar, bunu biliyoruz ama zamanla yapar. Biz bu zamanı daha kısa zamana da tutması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden yani üreticilerimiz yılmadan, bıkmadan üretmeye devam ediyor. O üreticilerimizin de hakkını yedirmemek lazım, yememek lazım. Çünkü sabah saat 4'te 5'te kalkan üreticilerimiz elin asırlı, hani o ahıra soğukta, karda, kışta girmek kolay değil. Yani burada şehirde yaşayan bir insanı götürün, girebilirse girsin hadi. Vallahi bir gün durmaz. Bunu görmemiz gerekiyor. Çünkü o üreticinin de orada yaşam payı vermek zorundayız o üreticiye. Hep birlikte el birliğiyle öldürmememiz gerekiyor. Daha çok desteklememiz gerekiyor ki o üreticiler üretsin, biz de şehirlerde rahat rahat yiyelim, içelim ve daha ucuza yiyip içelim. Ama maalesef dediğim gibi aracı kurumlar işte raf parasıydı, kira parasıydı, işçi parasıydı, ne bileyim neydi. Valla eskiden bir ticari kural vardı. %10 ya da %20. O kuralların hepsi bitti. Biz arsızlaştık, fırsatçılaştık. Yani %200, %500 farklar koyaraktan biz tüketiciye sunuyoruz. Tüketici de asgari ücretle çalışan insanlar bunları nasıl tüketsin? Öyle bir imkanı yok ki. Aldığı para belli, verdiği para belli. Yani nasıl olacak? Bunları dengelemek de devletimizin görevi. Devletimiz de gerekli işlemleri yaptığına inanıyorum ben ve yapıyor da. Abi biraz da zaman alması gerekiyor. Yani bunlar zamanla her şeyin yavaş yavaş rayına oturacağını düşünüyorum. Ve en önemlisi de bu üreticilere devletimizin sigortasının karşılaması gerekiyor. En azından ufak bir de destek de olsa sigorta bedellerinin devletimiz tarafından karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Köyde yaşam oluşturmak için, köylerin boşalmaması için bu şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Şehirde ne varsa köyde de o üreticilerin imkanlarına sunulması lazım. Yani şehirdeki yaşam şartlarının aynı şekilde köyde de olması gerektiğini düşünüyorum. 4 yılda bir seçim oluyor. Yani bizim burada olduğu gibi. Bizim buradaki delegelerinde Damızlık Birliği Genel Merkezi'nin işte delegeleri oluşuyor. Biz ilk önce onları belirliyoruz. Onlarla birlikte de Ankara Genel Merkez'in <coughs> başkanını belirliyoruz. Yani seçim süreci bu şekilde. İki tane adayımız vardı. Biri <coughs> mevcut başkan vardı. Burdur Birlik Başkanı Kamil Özcan. Bir de bizim desteklediğimiz Tokat Birlik Başkanımız İlhan Köten vardı. Biz İlhan Bey'in yanında olduk. Tabii seçim sürecinde yoğun bir çalışma sarf ettik. Üyelerimiz de, delegelerimiz de bizi teveccüh gördü. Seçtiler. Buradan onlara ayrı ayrı hepsine teşekkür ederim. Birlik başkanlarımıza, destekleyen, desteklemeyen. Çünkü Türkiye Genel Başkanlık Genel Merkez bizim bütün il birliklerinin genel merkezi. Burada seçim bittikten sonra her şey biter. Hepsini kucaklamak zorundayız. Hepsine kucak açmak zorundayız ve bütün olması gereken destekleri bütün il birliklerine eşit şekilde Yapılması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah biz de bunu başkanımızla birlikte yapacağımıza inanıyoruz. Başkanımızın teveccühüyle ve yönetim kurulundaki arkadaşların teveccühüyle genel başkan yardımcılığına layık gördüler. Kendilerine de buradan teşekkür ederim. Güzel bir şey. Ben bütün Aksaray'ımızdan STK başkanlarımızın da daha iyi noktalara gelmelerini isterim. Çünkü Aksaray'ı temsilen Türkiye'yi temsil ediyorsun. Türkiye bazında bir hizmet için yarışıyoruz. Burada bütün hani STK, diğer STK başkanlarımız da inşallah olurlar. Yani bu sürecin içine girmeleri gerekiyor ilk önce olmaları için. Onlar da olurlar. Hem bizim Aksaray'ımızın tanıtımı açısından hem de Aksaray'a gelecek yatırımlar konusunda daha ileri noktalara taşınmasında çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Destekler bakımından Aksaray'ın hayvancılığı açısından Aksaray'ımız bundan sonra daha fazla sebepleneceğini düşünüyorum. Hem Türkiye'yi temsil ediyoruz, Aksaray'ı bir tık daha fazla ileri noktaya taşımış oluyoruz. 81 ilde örgütlü bir il. Bunun içinde büyük bir kuruluş, yani çok geniş kapsamlı üyesi olan bir kuruluş. Dediğiniz gibi 81 ili temsilen seçildik oraya biz. Burada da hizmetlerimizi Aksaray'ımızda nasıl iyi noktalara getirmeye çalıştıysak orada da daha iyi noktalara getirmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğimize inanıyorum. Yani ekibimizle birlikte. Oradaki ekip de aşağı yukarı 10 kişilik bir ekip. 7 tane yönetim, yönetim kurulu başkanı, işte başkan yardımcısı, muhasibiye, sekreteriyası oluşuyor. Bunun yanında denetleme kurulu var 3 tane. Yani bununla birlikte Türkiye hayvancılığına nasıl hizmet ederiz? Daha nasıl projeler üretiriz? Hayvancılığı daha ileri noktalara nasıl taşırız? Onların planını, programını yeni yönetmelik ve yeni çıkacak uygulamalarda, uygulama esaslarında görüşlerimizi bildiririz. Ona göre üreticinin nasıl faydalanacağını, daha iyi nasıl sebeplenmesi gerektiğini, destekler konusunda fikirlerimizi sunarız. Bakanlığımız da uygun görürse bunları değerlendirecek. Meslek icabı da bu işin temelinden geldiğimiz için aslında bütün sorunları biliyoruz. Bütün sorunların çözmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Bazen tıkandığımız yerler oluyor. Tabii burada da en büyük yolumuzu açacak, önümüzü açacak devletimizdir. Tarım Bakanlığımızdır. Tarım Bakanlığı da yolumuzu açarsa Türkiye'deki tarım ve hayvancılığı en iyi ileri noktalara taşıyacağımıza inanıyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.